Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşımın akvaryumunu yorumluyorum videosu çekiyoruz. Merhaba, dış ses.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, Japon akvaryumu. İçinde kaç tane Japon balığı var? Bu bilgiyi alalım.
4 Japon.
Hepsi orta boy.
Evet.
Başka?
Bir büyük boy elma salyangozu var.
Bir tane büyük boy elma salyangozu.
3 tane orta boy vatozum var.
3 tane de orta boy vatoz arkadaşlar. Filtre, iç filtre şöyle çok güzel bir dere efekti vermiş. Japonları da şöyle gösterelim.
Ledi kendim yaptım.
Mavi ışık var arkadaşlar. LED kendisi yapmış. Şöyle.
İçinde kök var. 2 tane.
Evet arkadaşlar.
İkisi de mangrove.
Çok güzel.
Sahte yosun kullandım.
Sahte yosunlar. Taşlar çok güzel ama dere taşı mı?
Dere taşı kullandım.
Dere taşı.
Aralarına da lav kırığı aktardım.
Kökümüz var.
Köklerimiz var. Kökler sayesinde yosunlanmayı arttırdım. Ve mavi ışık sayesinde de yosunlanmayı arttırdım.
Evet. Bu kulplar ne için? Vatozları giriyor.
Kulplar, vatozlar giriyor. Daha rahat oluyor yani. Genelde Japonlarla bakıyorlar.
Akvaryumumuz kaç litre?
30
30 küsür.
küsürlerde.
30-40 küsür arkadaşlar.
Ya fullersem 40 oluyor ama fullemeyi çok tercih etmiyorum.
Aynen. Yetiyor iç filtre. İç filtremiz güçlü. Sunsun marka arkadaşlar. Bayağı güçlü bir filtre. Ondan sonracığıma balıklara bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Şöyle bir kapak fotoğrafı da alalım. Akvaryumun içinde şöyle. Ha, bir tane de elma salyangozumuz var. Elma salyangozu.
Evet.
Kaç yıllık?
Evet.
Şu an kaç yaşında?
Şu an 1 yaşına daha yeni girecek.
1 yaşına girecek. 8-9 aylık. Değil mi?
Aynen öyle.
Anladım. Arkadaşlar Japon akvaryumu tahmini küsür 35 litre diyelim. Şöyle. Çok güzel bir akvaryum.
Gördüğünüz gibi elma salyangozunun üstünde de yosunlar çıkmaya başlamış.
Evet, mavi ışık yosun mu yapıyor burada daha çok, yoksa pencereden kaynaklı mı?
Yani şimdi pencereyi çok açmıyorum, böyle araladığım zamanlar oluyor. Araladığım zamanlarda mavi ışıkla birleştiği için kırılmadan dolayı yosun yapıyor.
Ha, anladım.
Işık kırılmasından dolayı.
Işık kırılıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar balıklarımız çok güzel. Akvaryumumuz çok güzel. Bir de ışığı açalım arkadaşlar. Işıkta görelim akvaryumu. Evet. Cidden ya mavi ışık akvaryuma bir hava katıyor arkadaşlar.
Bir de ışığı kapatalım.
Yani yosunlanma aslında bakın balıkların rengini mavi ışık çok güzel gösteriyor. İyi izleyin şimdi arkadaşlar farkı. Gördüğünüz gibi bir renk geliyor gidiyor bakın. Burada sapsarı. Yani mavi ışık arkadaşlar cidden çok büyük fark var ama sıkıntıları da büyük. Şöyle yosunlanma yapıyor arkadaşlar. Sahte bitkiler.
İsterseniz balıkları yakalayabiliriz.
<laughs> Elma salyangozunu görsünler. Yakalayalım.
Çok dürtmeden yavaşça almaya çalışacağım.
Amin.
Şöyle canını acıtmadan. Canını acıttım.
Acıtmadan.
<laughs> Tamam aldım. Kameraman bey.
<laughs> Şöyle arkadaşlar çıkartalım.
Oğlum ne yapıyorsun? Buradaki suyun sıcaklığıyla burası bir mi? Ama bir.
Eşit. Eşit.
Eşit çünkü ısıtıcı yok.
Bak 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 bir. Şöyle bir bak. Aynı.
Arkadaşlar Japon akvaryumu olduğu için arkadaşımız ısıtıcı kullanmayı tercih etmiyor. Çünkü odadaki kaloriferler kökte.
Japonlar soğuğu sever beyefendi.
<laughs> Evet, Japon zaten soğuğu seven bir hayvan. Çok haklı. Şöyle koyduk gösterimlik bir kaba. Üstten de çekelim. Of, çok güzel arkadaşlar. Akvaryumun yorumum bu kadardı arkadaşlar. Bitti. Güzel bir akvaryum cidden. Ama eksiklerini de söylemek lazım. Eksikleri... <laughs> Şimdi arka fona hiç gerek yok bence. Neden arka fona gerek yok? Şimdi şurası duvar arkadaşlar. Mavi ışık duvara arka fon gibi durmuş. Bakın şurada renkler dalgalanıyor şu şekil. Çok güzel arkadaşlar. Ondan sonra filtre de gayet yeterli. Işık da yeterli.
İsterseniz Japon'u göstereyim. Japonlardan birini.
<laughs> Yoksa...
Japonları yedireyim.
Evet. Eksikler arkadaşlar çok fazla yosun tutuyor. Yani bu bitkilerin çıkartıp temizlenmesi lazım. O zaman da arkadaşlar yani akvaryumu hani nasıl diyeyim bir dip çekimiyle şöyle nasıl diyeyim bir parmak su alsak.
Ama Japonlarda şöyle bir şey var. Japonlar yosunu yemeyi de seviyor. Midelerine iyi geliyormuş.
Vatoz da var.
Yani bir zahmet olsun yosun.
Yani mantıklı. Dip çekimi haftada yapıyorsunuz.
Oğlum bak beni bu videoda delirtmeyin. Onları koyarım. Hepinizi bitiririm lan burada.
<laughs> Tamam.
Kötülemeyeceksin akvaryumu.
Tamam, çok güzel akvaryum arkadaşlar. Suyu da doldurdu. Şöyle stokluyor arkadaşlar suları. Birazcık dağıldı sanki akvaryum ama. Evet.
Bokları çek.
Filtre <laughs> arkadaşlar birazcık kötü çalışıyor.
<laughs> Filtre ay dibe gitmiş pardon.
Aynen. O yüzden yani.
Tamam oldu. Ben elma salyangozunu geri mi koysak?
Aynen. Elmas salyangozunu geri koyalım.
O bir tek sevmiyor da.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Elma salyangozunu bir de elimde gösteriyorum.
Aynen, elinde gösteriyor. Tut bakalım şöyle akvaryuma. Bu arada karada da yaşayabiliyor 2 saat kadar. Döndür. Altını çek bakayım. Dokun bakayım altına.
Yosunlanmayı çek lan.
Öf arkadaşlar çok güzel.
Aa.
Evet, akvaryum videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.